Merhaba arkadaşlar. Bugün size 8 kısa adımda yaptığınız online toplantının ya da online eğitimin kalitesini nasıl arttıracağınızla ilgili birkaç kısa ipucu vermeye çalışacağım. Öncelikle online toplantınızın ya da online eğitiminizin bir amacı olmalı. Net bir amaçtan bahsediyorum. Ve bu amacın tüm katılımcılar tarafından biliniyor olması lazım. Toplantınızın amacını belirledikten, katılımcılarınıza bunu bildirdikten sonra toplantı esnasında da bu amacı hatırlatmak ve bu şekilde bir başlangıç yapmak katılımcıyı her zaman daha güvende hissettirecektir. Bu sayede katılımcı o toplantıdan ne beklemesi gerektiğini net bir şekilde bilecektir. Aslında baktığınızda biz bunu aynı zamanda toplantının amacını da belirleme diyoruz. Bir diğer konu interaktif içerik oluşturma. İnteraktif içerik oluşturma katılımcılarla olan iletişiminizi karşılıklı hale getirme anlamına gelebilir. Yani sadece siz anlatmıyorsunuz, aynı zamanda katılımcılara soru soruyorsunuz. Katılımcıların da aktif olarak dahil olmasını sağlıyorsunuz. Bu sayede katılımcıların hem odağını yakalıyorsunuz, hem ilgisini yakalıyorsunuz, hem de onların ihtiyacına göre eğitim içeriğinizi şekillendirebilirsiniz. Üçüncü konumuz odak ve faz değişimi. Odak ve faz değişimi, toplantı odağınızı sürekli olarak tek bir noktada ya da tek bir ekranda ya da tek kişinin konuşması noktasından alıp farklı farklı odaklara çekerek katılımcının ilgisinin sizde kalmasını sağlama yöntemidir. Odağınız sürekli olarak aynı konu etrafında olabilir ama ona bakış açınızı değiştirmeniz toplantının kalitesini artıracaktır. Bunu da farklı online araçlar kullanarak yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse YouTube üzerinden video gösterebilirsiniz, onlara resim paylaşabilirsiniz, bir karikatür gönderebilirsiniz ya da başka uygulamalı bir örnekle ekranınızı paylaşabilirsiniz. Ama sadece tek ekran üzerinden, tek araçla yapılan toplantılar genellikle sıkıcı olacağı için odak ve faz değişimi, arada molalar vermek önemli bir nokta. Özellikle yaptığınız toplantının süresi çok uzunsa onu belli aralıklarla, örnek veriyorum 40 dakikada bir molalar vererek yapmak odak ve faz değişiminde insanlara hem rahatlayacak bir alan sunacaktır, hem eğitmen hem de katılımcı için bir refreshing, bir tazeleme fırsatı verecektir. Bir diğer konumuz hikaye anlatımı. İyi bir hikaye anlatıcısı olabilirsiniz ya da olmayabilirsiniz. Fakat benim size söyleyeceğim tek bir şey var ki hikaye anlatımı kesinlikle öğrenilebilen bir şey arkadaşlar. Hatta şurada bir video paylaşıyorum. Benim de bir hikaye anlatımı denetimim vardı. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz.
Dijital bir videoyla kedimin 11. kattan atlama hikayesini anlatmıştım. Hikaye anlatımı her ne kadar bizim toplumumuzun halihazırda genlerinde var olan bir şey olsa da bununla ilgili eğitim alabilirsiniz. İnternette bununla ilgili çok fazla içerik bulabilirsiniz. Kendiniz denemeler yapabilirsiniz. Eğer ki toplantı esnasında o konuyla ilgili varsa bir hikayeniz, anlattığınız zaman katılımcıların ilgisini daha çok çekecektir. Akılda kalıcılığı daha fazla olacaktır. Eğer ki konuyla ilgili sizin bir hikayeniz yoksa bununla ilgili hikaye toplamak için eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza ya da internette bulunan kaynaklara başvuru yapabilirsiniz. Bir diğer konu kazanım ortamı yaratma. Kazanım ortamı katılımcıların o toplantıdan ya da o eğitimden bir şeyler kazandığını hissetmelerini sağlamanız için oluşturmanız gereken ortamdır. Yani o eğitimin bir amacı var. O eğitimin başında siz bu amacı net bir şekilde verdiniz. İnteraktif bir içerik yaptınız. Katılımcılarınızın dahil olmasını hissettirdiniz. Odak ve faz değişimiyle dikkatlerini sürdürülebilir bir hale getirdiniz. Hikaye anlatımıyla olaya farklı örnekler verdiniz. Farklı açılardan baktırdınız ve kazanım ortamı yarattınız. Katılımcılarınız toplantıda bir şeyler öğrendiğini hissetmeye başladılar. Bir şeyler alıp eve götürdüğünü hissetmeye başladılar. Önemli bir konu. Bir diğer teknik konudan bahsedecek olursak az ve öz <clears throat> içerik. Az ve özden kastımız ne? Örnek veriyorum. Yapacağınız toplantıda 100 kişi varsa o 100 kişiyle irtibat kurmanız, interaktif bir içerik yapmanız, onlara anlattığınız hikayeyle ilgili geri bildirimler almanız ya da onlarla yaptığınız eğitimde odak değiştirdiğinizde, faz değiştirdiğinizde herkes takip edemeyebilir. O sebeple az katılımcıyla, örnek veriyorum 10-12 kişilik ya da eğitimin konusuna göre 20 kişilik interaktif olması durumunda bahsediyorum. Gruplar ideal boyutta olacaktır. Aynı şekilde sadece katılımcı sayısından bahsetmiyorum. İçerik olarak da bir toplantıda ortalama 1, 2 ya da maksimum 3 gündem belirlemeniz ve bunu toplantının amacı kısmında en başta belirtmeniz az ve öz içeriği konuşmak, tartışmak, bir sonuca bağlamak daha kolay olduğu için önemli bir noktadır. Bir diğer konu süre. Sürenin de yine az ve öz olması, toplantılarınızın ortalama 40-50 dakika arasında olması önemli bir nokta. Sonrasında dikkat dağınıklığı, yorgunluk, teknik sorunlar gibi birçok şeyle karşılaşabilirsiniz. Bu sebeple toplantı sürenizi de yine 40-50'şer dakikalık bir süreyle tutmak bu anlamda faydalı olacağını düşünmekteyim. Öte yandan ödül ve takdir konusuna gelecek olursak, toplantıya katılan ya da eğitime katılan kişileri ödüllendirmek onların size bağlılığını arttıracaktır. Eğitimde geçirilen zamanın bir değeri olduğunun farkına vardıracaktır. Kendilerini değerli hissettirecektir. Bu sayede eğitiminizden mutlu ayrılacaklardır. Bunu halihazırda bizim Türkçemizde var olan eline sağlık deyimiyle bile yapabilirsiniz. Katılımcıların interaktif süreçte Toplantının ya da eğitimin kalitesine katkıda sunduğu şeyleri takdir etmeniz, onlara teşekkür etmeniz, onlara yaptığın şey çok güzeldi demeniz, bu tarz geri bildirimde bulunmanız onları motive edicidir. Aynı şekilde o kendiniz için de düşünebilirsiniz. Onların size eğitimin sonunda içerik çok güzeldi, çok eğlendik, çok öğrendik gibi yaptığı geri bildirimler baktığınız zaman sizi takdir etmeye, yaptığınız işin değerli olduğunu farkına varmanızı sağlayacaktır. Bu da doğru orantılı olarak motivasyonunuzu artıracaktır. Öte yandan son konumuz dahil olma ve öğrenme hissi. Aslında bu konuyla ilgili biraz bahsettim. Diğer başlıkların altında da vardı. Sonradan eklediğim bir başlık. Bir arkadaş grubunuzla birlikte dışarıya çıktığınızda bile o toplantıda sizin sözünüzün dinleniyor olması, sizin de fikir beyan ettiğiniz bir mekana gidiliyor olması, beğendiğiniz bir yemeğin sipariş ediliyor olması ya da ailenizle birlikte bir karar alacağınız zaman sizin de görüşlerinizin dinlenmesi bile dahil olma hissinizi artıracak ve bu da sizin aidiyetinizi artıracaktır. Dahil olma aslında biraz da temel bir ihtiyaç. Bu sebeple yaptığınız eğitimlerde ya da online toplantılarda katılımcılara dahil hissettirmeniz önemli. Öte yandan öğrenme hissi de yine kazanım ortamıyla doğru orantılı olarak eğitimin sonunda bir değerlendirme almanız, bir yansıtma oturumu yapmanız, insanların fikirlerini sormanız ve onların öğrenmiş olduğunu farkına varmalarını sağlamanız önemli bir konu. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Yorumlar kısmında ekleme yapmak istediğiniz bir şey varsa buyurun yazın. Belki bir sonraki videoda ona da dikkat alıp yeni bir içerik olarak hep birlikte yayınlayabiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.